Hem ne zamanı konuşalım hem de siz şimdi üç tane şey verdiniz aslında.
Evet.
Kalp, solunum ve e, kanla ilgili.
Kan.
Hem bunu ne zaman yapalım, hangi sıklıkla yapalım? Hem de bunları biraz daha böyle e, e, isimlendirelim. Yani bunlar, bunlar, bunlar olmazsa olmaz bizim sekiz tane testi mutlaka yapmamız lazım. Misal olarak söylüyorum. Yani bu şekle getirelim. Ee, sonra siz daha da genişle, genişletirsiniz arzu ediyorsanız.
Ee, şimdi <clears throat> şimdi düzenli fiziksel aktivitede ya da sporda ya da bir hastalıkta e, verilen şeyi, e, programı bireysel olarak baktığınız zaman karşınızdaki kişi yapabilecek mi, yapabil-, yapamayacak mı bunu sorgulamak adına e, geçirdiğimiz bu süreçte bazı şeyleri yap deriz, bazı şeyleri yapma deriz. Bazı şeyleri şu anda yap deriz. Bu şekilde gördüğümüz zaman olayı bu şekilde değerlendirecek olduğumuz zaman bazı şeyleri ya da işte sporu sen hiç yapmayacaksın dediğimiz durumları yakalamak adına bizim özellikli olarak yapacağımız şudur. Ciddi bir kardiyolojik muayene yapılması lazım. Ha, bu kardiyolojik muayene spora ilk başlarken her yaş grubu için mutlak ve mutlak gereklidir.
Kardiyolojik muayeneyi biraz açabilir misiniz? Yani bu kardiyolojik muayene e, şimdi e, demin konuştuğumuz için söylüyorum. Bir tam teşekküllü hastanede yapılma şekli var.
Evet.
Bir de e, öyle yerler var ki bunun imkanı olmayan yerler var ama çocuk spor da yapmak istiyor, ailesi de yaptırmak istiyor. E, ikisine de siz e, bir ışık e, tutmanız gerekecek.
Şimdi tabii e, doktor raporları istenen e, koşullar var, istenmeyen koşullar var. Bizim amacımız her ikisine de e, se, e, bir şekilde sesimizi ulaştırmak ama e, doktor raporunun istendiği durumlarda da aslında dikkat edilmesi gereken hususlar var. Özellikle bizim meslektaşlarımızın da ve müracaat eden hekimlerin de. Ne yapılması gerekiyor? Öncelikle git, muayene eden doktorun doğru bir e, algoritmayla muayenesini yapması lazım. Yani do- doğru bir takip sırasıyla kişiyi muayene etmesi lazım. Bu muayene sırasında sorgulayacağı şeyler önemlidir. Bu hakikaten sizi e, bir kilidi açacak anahtara ulaştırabilir.
Hmm.
Nedir bu soruların en başta geleni ya da bizim şüphelenmemizi gerektiren kardiyolojik açıdan? Ee, geçmişte genç yaşta ailesinde ani ölüm olup olmadığını sormak bile bir kişiye çok önemli.
Bunu kişi hatırlıyor olabilir, hatırlamıyor olabilir ama hatırlarsa eğer, ya benim geçmişte dayım da, amcam da, işte babası vefat ettiyse babam da genç yaşta vefat etmiş, aniden ölmüş, sebebini bulamamışlar ya da işte tanısını koyamamışlar.
Bu önemli bir e, mesajdır.
Bu çok önemli bir kriter, önemli bir sorudur ve bunu yakaladığınız zaman artık siz anahtarın e, kilidi, kilide anahtarı sokup çevirmeye başlarsınız.
Evet. Başlıyorsun.
Ondan sonraki basamakları yavaş yavaş,
Peki bunu hasta hatırlamıyorsa, yani bilmiyorsa,
bunu hatırlamıyorsa biraz daha dedektiflik yapmak lazım.
evet.
O zaman sorularınızı e, biraz daha kişinin fonksiyonel kapasitesiyle, fonksiyonel hareketi sırasında yaşadıklarıyla bütünleştirmeniz lazım. Nedir mesela? Çok erken yorulur mu?
Hı hı.
Spor yaparken, fiziksel aktivite yaparken diğer yaştaşlarına göre, diğer müsabaka sırasında yarıştıkları kişilere göre erken yorulur mu? E, nefesi kesilir mi erkenden? E, baş dönmesi hiç yaşadı mı? Spor yaparken, fiziksel aktivite sırasında. Göz kararması oldu mu? Kendini kaybedip düştüğünü hiç e, söylediler mi?
Hı.
Ya da sonrasında hatırladığı böyle bir olayı var mı?
Öğrendi mi? Evet. Var mı?
Şimdi bunların hepsi dolaşımla ilgili rahatsızlıkları bize e, sinyal olarak gösteren e, semptom ya da işte e, işaretler.
İşaretler. Evet.
Bunlarla sorgulamaları gene devam ettirebiliriz. Tabii ki ben işin sadece sorgulamasında kalmak istemiyorum. Bu en ana temel e, olmakla beraber bunlarda gene bir şey bulmazsanız dahi sizin yapacağınız, müracaat edeceğiniz tetkikler var. En basitinden tabii ki doktor muayenesi çok değerli. Doktor muayenesi eğer bir iyi e, tecrübeli ya da zaten mezun olduktan sonra bu işleri öğrendiğini varsaydığımız meslektaşımız kalbini dinlediği zaman orada duyacağı şeyler var, işaretler vardır ki oradaki işaretler de bize anahtar rolü oynayabilir.
Hı hı. Hı hı.
E, onu tabii ki e, muayene eden, edilen kişi kendisi hissetmeyebilir. Ama hissettiği de olur. Nedir mesela? Kalbinin farklı zaman birimleri içinde farklı farklı, her zamanki düzeninde değil de bir kuş çırpıntısı gibi de hissettiği zamanlar olduğunu ifade edebilir.
Hı.
Doktor da dinlediği zaman bu e, algıyı, o kişinin, muayene edilen kişinin algısını hissettiği zaman üst üste yerleşmiş olur bazı şeyler.
Evet.
Ve sonrasında gelelim laboratuvar kontrollere.
Evet.
Kardiyolojik olarak yapacağımız en basitinde yatar istirahat durumda bir kalbin elektriksel E K G diyoruz.
Hı hı hı.
Basit manada elektrokardiyogram açılmış şekli.
Bu olmazsa olmaz değil mi?
Bu olmazsa olmaz.
Evet.
Evet. Yani bu Türkiye'nin dışında dünyaca artık kesin şart, bunun yapılması gerekiyor denilen bir yöntem.
Hı hı.
Bunu görmek mutlaka gerekiyor. Bundan sonra bizim ülkemizde e, profesyonel bazı federasyonların e, ya da yarı profesyonel bazı federasyonların şart koştuğu bir basamakta sağlık kurullarının bizim e, basketbolda da özellikle bir eforlu E K G'yi şart koşuyoruz
Hı hı.
ve eko dediğimiz kalbin gene ultrason gibi benzer aletle hareketinin kontrol edilmesini şart koyuyoruz.
Kontrol edilmesi.
Ee, sonraki kontrollerde bunu biraz daha uzun sürelere falan yayabiliyoruz ama e, rutin kontrollerle, doktor kontrolleriyle gerektiği zaman e, anında gene onu ilave ediyoruz e, taramaya. Kardiyolojik kontroller dışında solunum sistemimizden bahsetmiştik. Solunum sisteminde de çok özellikli bir problem vardır. Sporcu performansını etkileyen e, özellikle astım olarak da belki vurgulayabiliriz ama astımla benzer gene e, spor yaptıkça, egzersiz yaptıkça sıkışma sendromu vardır. Hmm. Nefes almada güçlük vardır. Bunun testini yapıyoruz ve bu yapılması gerekiyor, özellikle bir test. E, bunun dışında gene kan tahlili neredeyse e, böbreklerimizi, karaciğerimizi, kanın içindeki her türlü şey, elemanı, e, ki bunların içinde en önemlisi işte bizim oksijen taşıyan elemanımızdır. E, bunun taramasını yapıyoruz. Hormonal bir takım tetkikler yapıyoruz. Metabolizm, metabolizmamızın e, ana elemanı olan e, tiroid hormonu ile ilgili taramalar yapıyoruz. Bunlar olmazsa olmaz e, şeyler, tetkikler.